Merhaba, öncelikle e, hoş geldiniz. beşinci Uluslararası Açık Uzaktan Öğrenme Konferansı'nda e, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi Staj Uygulama Dersleri Koordinatörlüğü'nün düzenlemiş olduğu e, bir panelde birlikteyiz. E, çok değerli konuklarım e, Mustafa Tosunoğlu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Eğitim ve Yayın Daire Başkanlığı'ndan kendisi. Bizim e, özellikle staj uygulama derslerinde Sosyal Hizmetler Lisans Programı'nın sahadaki tüm uygulama süreciyle ilgili işbirliği içerisinde olduğumuz bir bakanlık. E, bu süreçle ilgili olarak sahada ne tür uygulamalar gerçekleştirdiğimiz konusunda sizden küçük bir bilgi almak istiyoruz. Aynı zamanda bu arada Eskişehir Teknik Üniversitesi e, Fizik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Abidin Kılıç Hocam burada. Elektrik Enerjisi Üretim, İletim ve Dağıtım Programı'nın e, sahadaki tüm uygulama süreçlerini birlikte e, sürdürüyoruz. Yine kendisine de birkaç sorum olacak. Öncelikli olarak Mustafa Bey, sizden e, uygulama sürecinde e, bakanlık olarak ne tür işbirlikleri gerçekleştirdiğimiz konusunda biraz bilgi alabilir miyim?
Öncelikle e, Bakanlığım, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Eğitim Yayın Dairesi Başkanlığı adına bizi e, bu konferansa davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. E, süreç içerisinde de e, işbirliğiniz adına da ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, biz e, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak e, öğrencilerimize seksen bir ilimizde tüm e, kuruluşlarımızla birlikte e, uygulama ve staj imkanı sunuyoruz. E, bu e, uygulama ve staj imkanını e, koordinasyon sürecini eğitim ve yayın e, dairemizde bir şube olarak takip ediyoruz. E, sizlerden gelen e, talepleri seksen bir il müdürlüğümüz alıp bizim eğitim yayın dairemize e, iletiyorlar. Biz bu talepleri değerlendirip makam onaylarımızı aldıktan sonra her bir öğrenci için bir e, mesleğinin erbabı olan danışman e, belirleyip o danışman eşliğinde e, stajlarını ve uygulamalarını tamamlamalarını sağlıyoruz. Kurumumuzun kültürünü ve e, mesleklerinin değerlerini, kültürlerini aktarmak için e, danışmanlarımız eşliğinde gerekli çalışmaları yapıyoruz. E, başkanlığımız da e, bu işin koordinasyonunu yürütüyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ee, biz de teşekkür ediyoruz aynı şekilde işbirliğinize Anadolu Üniversitesi olarak. Evet Sayın Hocam, yaz boyu aslında süreç hiç bitmeden uzun soluklu da olsa gayet Koordinasyonlu biçimde sürdü. Bu işbirliği için öncelikle teşekkür ederim. Elektrik Enerjisi Elektri-, e, Üretim, İletim, Dağıtım Programı Türkiye genelinde birçok öğrenciyi buraya davet eden bir program. on haftalık bir program yürüttük bu sene. sekiz yüz altmış iki tane öğrencimiz vardı programda. Hepsi burada üç farklı deneyin, e, laboratuvarlarına katılarak staj uygulama süreçlerini tamamladılar. Siz, e, bu konudaki koordinasyonla ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle başarılı bir konferans diliyorum. Çok keyifli olduğuna eminim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, bu tür çalışmaların, e, yaptığınız çalışmaların yaygınlaştırılmasında çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Konuğumuza da hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, yaz boyu on hafta boyunca elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtımı programında üç farklı e, laboratuvarda atölye çalışması bir, atölye çalışması iki ve devre analizi laboratuvarlarında öğrencilerimiz sekizer deney yaptılar ve e, başı birçoğu, neredeyse tamamına yakını e, başarılı olarak e, geldikleri e, ülkemizin her bir köşesinden öğrencilerimiz geliyor.
Evet.
E, evlerine döndüler ve dönerken de onlarla anket yaptık biz.
Hı hı.
Neredeyse e, tamamına yakını buradaki çalışmalardan çok mutlu olduklarını, çok şey öğrendiklerini e, söylediler. Elbette uzaktan eğitim verilen e, bu teknik konularda öğrencilerin e, uygulama alanlarına gelerek, laboratuvarlara gelerek bilgilerini sınamaları, denemelerini ve yaparak, görerek e, test etmeleri ve pekiştirmeleri bence çok değerli. Bu anlamda da yapılan işin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Anadolu Üniversitesi'ne e, bu anlamdaki motivasyonu ve verdiği destek için çok teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkürler hocam. Bize, e, çok kıymetli açıklamalarınız için. E, staj uygulama dersleri koordinatörlüğünün organi-, yani o koordinatörlüğünde organize ettiğimiz panele geçeceğiz biraz sonra. Ve bu panel içerisinde de aslında, e, özellikle uygulama süreçlerinin öğrencinin, e, mesleki deneyimine, süreçte iş bulma konusundaki, e, yetkinliğine ve süreçte kendi alanı ile ilgili bir işle eşleşmesi konusunda, e, katkısı konusunda, e, bazı, e, açıklamalarımız olacak. E, panelle devam edeceğiz programımıza. Tekrar teşekkürler.
Teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz.